Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Alkan, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız değerli dostlar? Beni sorarsanız her şey yolunda. Yine ormana geldik. Fotokapanımızı görüntüleyeceğiz. Pozlar varsa hepsini bu video içinde görebileceksiniz değerli arkadaşlar. Şimdi hangi yollardan gittik? Fotokapanımız nerede? Önce ona bir göz atalım. Daha sonrasında bir görüntüler varsa iki farklı yerdeydi. Şimdi ikinci yerden alacağız makinemizi. Görüntülerle daha sonra beraber olacağız. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, ne sağ ne sol hiçbir şekilde basmıyorlar. Şöyle kendilerine hayvanlar bir yol yapıyor. Böyle yollara kurarsanız ister istemez hayvanlar görüntülere takılmış oluyor. Biraz yürüdüm, fotokapana yaklaştım. Bu detayı da size vermek istedim. Şöyle fotokapana geldim. Üzerinde kirler dikkatimi çekti arkadaşlar. Bakacağız. Korkum o ki hayvan süsmüş, öyle bir görüntüde yakalarsam sizlerle irtibata geçeceğim. Bakalım. 117 poz almış. Kapatalım şöyle şuradan. Şimdi bir görüntümüz varsa artık bakma zamanı. Tabi arkadaşlar, görüntülere geçmeden önce ben burada şöyle bir ağaç parçasıyla yapay bir çalı görüntüsü vermek zorunda kaldım. Çünkü her zaman istediğiniz yerde uygun hayvanların olduğu yolda çam ağaçları veya bir çalı bir şey olmuyor. Oluyorsa da büyük ipli oluyor. Hani fotokapanın ipinin geçemeyeceği tarzda. Bundan dolayı şöyle elimle evden getirdim. Tahta yardımıyla bir çalışma ve kenardan topladığım çalılarla da bir çalı görüntüsü verdim. Ama yine de fark etmişler sanki ki şöyle bir burnunu sürtmüşler.